Evet, MultiVerselog kanalında bir oynar mıyımla daha karşınızdayım. Ee, bu hafta Steam'de spor festivali gibi bir şey varmış sanırım. Oradan iki tane demo buldum. Bir tanesi Grand Mountain Mountain veya <laughs> Grand Mountain Adventure Wonderland. Ee, bu aslında iki bin yirmi ikide çıkmış bir oyun sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam. Birazcık kayak oyunu diyeyim. Ee, bir bakalım, bir göz atalım nasıl bir oyunmuş. Ben de ilk kez oynayacağım. Demosunu yakaladım, bir bakayım dedim. Hemen bir bakalım bakalım. Evet. Bir girelim bakalım. You can always change this later. Ooh. Ski ya da snowboard. Bu arada bana oyunun sesi gelmiyor. Çıkamıyorum da şu an. Snowboard alalım bakalım. Size geliyor mu acaba diye merak ediyorum. Aa, menüye şey yapabilir miyim? Kontrol diyeyim. Kontrol değildir ama ha, settings. Settings Audi. Aa, sen bunu değiştiriyorsun. Hey, size sesi geliyor, bana gelmiyor. Niye böyle bir şey koymuşlar ki? İlginç. Sen niye karışıyorsun ki benim nereden yayın yaptığıma? <laughs> Sesi istediğim yerden vereyim ya. Sana ne? Allah Allah. Şu ikide falan da gelmesi lazım ama. Neyse, size geliyor görünüyor en azından. Benim için sıkıntı değil. Nasıl oynuyoruz? Press left right. O ne lan? Break. Ha, okey. Okay. Başka? Bir falan nasıl yapıyoruz ya uçtuğumuzda? Ulan biri bak bir şey söyledi ha, kaçırdım onu. Oo, ne kadar güzel pist lan. Buradan falan dönüyorum böyle. Ha, neye geldik? Biniyoruz. Bindik gidiyoruz. Allah Allah, peki. İlginç. Okay. At beni ya burada. Yeter daha. Ama bak şuradan inip şuradan şöyle gidebilirdim.
Kendimi küçültmüşüm iyi. Ben yani korktum kendimi küçültmem diye. Zaten oyun küçücük. Heh. Hadi sal beni kayayım. Your first chance is straight ahead. Okay. Aşağı doğru kay diyor. Tamam. Kayalım abi. Kendine güven. <coughs> Ay. Hep beraber. Okay. Kayıyoruz. Kaymaya devam ediyoruz. Çok güzel kayarım. Çekil bakayım. Çocuk sen ne yapıyorsun orada? Yuvarlak çiziyorsun. Dümdüz iniyoruz oğlum. Okay. Ha, zıplama jump'mış. Okey. Girelim. Ha, boşlukla hızlanıyormuş ya. Ulan bunu ne izleyeceğiz anasını satayım oturup burada. Little Adventure bu sefer. Ver ya Little Adventure ver abi. O ne öyle dümdüz kaydık la. Çekilin lan. Bak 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 sizin yüzünüzden oldu o iş. Hepinizi döverim. Çekil. Allah'a bak, Allah'tan süreyi hemen kıstım ha. Oh. Vay yavrum ne zıpladık la öyle. Koçum benim, hadi bakayım. Bu oyunda sessiz oynamak inanılmaz sıkıcı ya. Kaydın. Aferin sana. Tamam, back to the game. Bu sefer de buna binelim. Binemedim valla. Gidelim. Okay. Ah şöyle ya. Birazcık dik dik yamaçlardan inelim arkadaş. Allah o ne lan? Oha çığ geldi. Adamın biri içinde kaldı. Aha çıktı. Ne kadar saçma. Eee girmedim oradan.
Abi başlarım ya. Beni. Ben biraz şu özgür takılacağım. Al beni. Al, orada ayı var, onunla kapışayım. Al işte. Ağaca çarpınca ölüyoruz mu ya? Ay fuck pink kunduz ya. Daha da geri gidebiliyor muyum? Ha. En tepesine kadar gittik vallahi. Bak benimle beraber gelen biri var. Çekil. Çekiliyorum şimdi, çığ düşecek şuradan. Wait. Wait. Allah. Ay yavrum var. Anam takıldım. Olamaz. Çabuk süre gidiyor. Çabuk. Çekil. Okey. Başka? Next mount. Gidebiliyor muyuz? Okay. E bitti mi yani abi? Bu mudur ya? Lan bu kadar da demo olmaz ki. Ben buna binmeden gidecek olsam. Ha, girdim buna. Öldüm. Ama iki yıldızla bitirmişim ben bunu. Nasıl olur ya? Daha fazla yıldızla bitirmem lazım. Ya şekil mekil yapamıyoruz ya, o kötü ya. Ya. Ulan yuh be. <laughs> O kadar da ıskalanmaz yani. Harika. Tabii takılmıştık ya geçen oyun oyundan. İyiyiz. Ay skor yaptık ya, daha ne yapalım? O ne? Sert bir şey var.
Bin bakalım dedi. Var buradan git diyor. Tamam. Gidelim abi. Ne oynuyor? Binelim abi. Çıkarken hemen geliyorum. Evet. Pardon. Evet. Buradan inelim hadi bakalım. Bak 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 çekil la. Hızımı kesmeye çalışıyor. Çekil. Aman burası da keskinmiş. Allah, yanlış tarafa gidiyorum. Lan kayalar yuvarlanıyor. <laughs> Nasıl pist? Güvenlik yok mu güvenlik? Galiba. Silver aldık yine ya. Game. Şimdi nereye? Gösterirsin diyor. Ummak istiyorum. Aa, binmedin. Ha. Şimdi bence şundan bir daha bir kayalım. Çünkü bu iki yıldız oldu. Ben üzüldüm ona ya. Bakayım. Burada buradan gidiyor. Hadi bakalım. Hoppa. Aa, failed oldum ya. Anam. Aa bak şuradan da zıplayabilirmişim. Böyle konup şöyle giderdik. Buradan da böyle zıplardık. Çekil geyik. Çekil adam. Ha, şöyle gidelim. Geri geldik zaten. No. En başa al bakayım ben. Al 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 al. Ha. Bakayım bir daha. Haydi bakayım.
Uf. Ne gömdüm be ağaca. Az önce demek ki biz doğru yerden gitmişiz. Yine gömeceğim ağaca. Aa, nereye geldik lan? Yine fail olduk ya. Bir dakika. Demek ki buradan gideceğiz abi. Yine. Yine fail olduk. Ne kadar uçmamı istiyor ki? otuz metre. Okey. Okey. Yaparız. Yaparız yaparız. otuz metre uçarız ya, ne olacak? otuz metre uçayım hatta. Al. Al koçum al. Al. Haydi be, tele takıldım. Ne oluyor, bir şeyler yazıyor ama. Buraya geri gel. Güzelmiş bu. Bunu yaparım ben. Hı. Anam. Ağaca girme. Ay. O şeyden atlamayı nereden? Ha. Lan değildi ki. <laughs> Yavrum be. Böyle atlanır işte gençler. Hadi bakayım. Öğrenin. Bak birazcık saldı oyun, rahatladı. Ama çıkabiliyor muyum acaba böyle böyle? Ama çıkılır herhalde ha. Çıkmıyor. İnelim o zaman. Üzüldüm ama yani. Üzücü. Böyle kayabiliyoruz mu acaba sonsuza kadar? Ne oldu? Burada durduruyor zaten. O zaman şu tepeye çıkalım bir daha ya. Al bakayım geri.
Bu sefer ne diyor? Şuradan git diyor. E gidelim abi. Bin bakalım. Bin ama hızlı git. Vay, nereye geldik ya böyle? Buradan da mı zıplama yapacağız? Ama ona çıkman lazım. Ay. Hadi bakayım. Gençler çekilin. Çekil çocuk. Ay. Allah, girdik suya. Azıcık geri al. Aa, oraya kadar değil ya. Neyse. Evet. Hadi bakayım. Çıkamadık bu sefer. Hep benim izlerim duruyor. Yalnız ben, bu ben miyim lan yoksa? Nasıl beni takip ediyor? Bütün izimden gitti herif. Benim ruhani devamım gibi galiba. Çünkü bayağı ay gidiyor ya. Ha, e, hakikaten benmişim lan. Aa, yapma ya. De. Ha, şuraya gelecekmişiz. Bakalım nereye gideceğiz. Nereye gidiyoruz? Ne yaptık ya oğlum? Kaç kere daha yapacağız aynı şeyi? Buna git diyor galiba. Bin bin. Ve çık. Ee, şimdi şuna mı git diyor. Biz ondan binene kadar. Vallahi. Asi bir eleman ya bu. Ee, hadi bir daha o zaman. Zamanım var. Bunu tam olarak anlamadım ama. Hadi be ulan şuradan uçacaktım ya. Uçuluyor mu lan oradan? Uçulmuyormuş.
Aşağı salıverecektim kendimi ya. Ne istiyorsunuz benden ya? Üf, ne döndüm lan öyle havada. Bir iki tane hareket de yapabilsek keşke havada ya. Ha, tele takıldık yine. Right. Vallahi iyi gidiyordum bu sefer. Azıcık şekil gideyim dedim ama. Çekilin lan. Aa, sıkıştım. Okay, çok kötü oldu bu. Şunlarla gidelim. Şunlar nasıl gidiyormuş bir ona bakayım. Oradan atlarım ben. Atlarım abi. Atlayamam belki ama. Atlarız yani. Çözdük ya artık. Snowboard yapıyoruz yani. Çekil bakayım. Allah Allah. Hop. Tam çözdük deyince pek ağaca girmem. Hayt. Bir öncekimden daha iyi düştüm. Arada binmiyor ya. Bin işte. Bitti galiba ya demo. Aynı şeyleri yapıyoruz çünkü.
Evet. Peki. Bu da böyle bir oyunmuş diyelim o zaman. Ha, bu sefer de tersten geldim. Herhalde tamamladım ya. Bu nereye gidiyor? Okey. Evet. Ee, neydi? İşte Mountain Ski bir şey <laughs> oyunu diyeyim. De böyle. Ee, şu an demosu aktif. Dediğim gibi oyun çıkmış bir oyun. Kaç paraydı hiç hatırlamıyorum bu arada. Bir hemen bir bakayım. Evet. Ee, Grand Mountain Adventure. Bu arada şeyde bile var. Ee, Google Play, Play Store'da bile var. Play Store'da ne kadarmış? Play Store'da bir ücret belirtmemiş. Yani ücretsiz olabilir. Belki işte yıldız aldıkça açılıyordur hani klasik telefon oyunlarından. Steam'de elli beş lira. Valla ben telefonda olduğunu bilmiyordum ya. Ya tabii çok basic bir oyun hani. Öyle diyeyim. Ee, normal. Sağ sol yaparak kayak yapıyorsunuz. Belki orada telefonun böyle jiroskopunu kullanarak şey yapıyordur. O zaman daha tatlı olur açıkçası. Aa, ne kadar güzel suyun üstünden kaymıştım az önce. Nasıl yaptın onu? Allah. Hadi be. Neyse. Böyle bir oyun. Spor festivali var diye bir girdim, denedim. Güzel. Fena değil. Ee, oynar mıyım? Oynamam. <laughs> O kadar deneme amaçlıydı yani. Ee, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki oynar mıyım da görüşmek üzere. Haydi bay bay.